Selamünaleyküm arkadaşlar. Video görselde odun işleri yapan, ormanda çalışan Zekeriya Yazıcı'nın, yazıcı arkadaşımızın, uzun akrabamızın motorlu testeresini tamir edeceğiz. Motorlu testere zincir dişlisi kırılmış diyor. Bakalım ne çıkacak ve de parça uyacak mı bakalım alınan parça. Evet, balata gördüğünüz gibi balata dişliyi kırmış. Dişli sıyırmış mı, kırmış mı? Bakalım, yoğun orman kullanımı maalesef ki orijinal balatası kırılmıştı. Bu sonradan yan sanayi takıldı. O da kırılmış. O kırılmış mı? Kırılmış galiba. He, kırılmış. Bilyayı bile dağıtmış. Helal yani, nasıl dağıttıysa. Şimdi bunları şöyle çıkarmaya çalışalım. Darbeli tabanca yardımıyla söküyorum.
Faruk sen onu onlara koyar mısın? Ben ona da koydum.
İşte balatayı koparmış, rulmanı dağıtmış rulmanı. Bakalım, umarım orijinal parçanın rulmanı vardır umarım. İçinde rulman çıkmadı. Böyle kaliteli bir parçanın rulmanı da olması gerekiyordu. Acaba içinden rulmanı almışlar mı? Bilemiyorum. Bak, yan sanayi olanın rulmanı varmış. Bu orijinalinin rulmanı çıkmadı içinden. Belki yoktur. Belki de almışlardır. Sabit kovanlı bu da. Şöyle rulmanı deneyelim. Yan sanayinin rulmanı uydu. Hüseyin de yanımda izliyor şu anda yanımda. Beni izliyor. Bakın böyle Oregon parça, Oregon kaliteli parça. Ama bunun içinde rulman çıkmadı. Ve daha marka başka var yan sanayi. Onun içinden rulman çıktı. Bu limli gördüğünüz gibi sabit değil. Daha iyi olabilir. Bu da dursun. Buna rulman almaya çalışacağım.
Şimdi balatayı takalım. Çok merak edenler oluyor. Böyle videoların gelmesini isteyenler oluyor. Ne kadar fayda olur bilmiyorum. İşte bir balatayı yayın taktık. Diğerinde sekman açıcı pensiyle takıyoruz. Takamadık. Ne olacak şimdi? Takılı mı acaba? Burada tabancayı düşürdük. Tamam. Balatayı böyle de takmış olduk. Bu zincir de yeniydi. Pala da yeni değişmişti. Zinciri bayağı bitirmişler zinciri. Demek aşırı kullanıyorlar. Bayağı da işe yarıyor demek ki, yani orman işleri çok oluyor. Her gün kullanıyorlar. Sürekli ara vermeden kullanıyorlar. Böylece zinciri bile bile bitiriyorlar.
Böyle yine sokakta.
Bakalım şimdi çalışacak mı bakalım. Benzin pompa.
Motorun stop çalışmıyor galiba. Neyse arkadaşlar, böylece Husqvarna dört yüz kırk beş e, zincir dişlisini değiştirdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Güzel tabii, değil mi?